Ankara Büyükşehir Belediyesi Kent Estetiği Dairesi Başkanlığı, İhale ve İdari Hizmetler Şube Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu iki bin yirmi dört'e yüz yirmi yedi kırk iki seksen sekiz ihale kayıt numaralı V R F ile havalandırma sistemleri onarım ve yapım işi ihalesini gerçekleştireceğiz. İhalemiz dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi gereğince açık ihale olarak elektronik ortamda yapılacaktır. İhalemiz için teklif verme saatine kadar toplam yirmi üç firma doküman indirmiş olup teklif veren firma sayısı yedidir. İhalemizin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. doksan üç milyon üç yüz dokuz Türk Lirası on sekiz kuruş. doksan üç milyon üç yüz seksen üç bin dört yüz on dokuz Türk Lirası on sekiz kuruş. İhalemize katılım sağlayan firmaların sıra numaralarına göre tekliflerini açıklıyorum. Bir sıra numaralı teklif sahibi Meysa Teknik Taahhüt Mühendislik Proje İnşaat Eğitim ve Öğretim Hizmetleri Limited Şirketi. Teklifi doksan dört milyon sekiz yüz on altı bin beş yüz Türk Lirası. doksan dört milyon sekiz yüz on altı bin beş yüz Türk Lirası. iki milyon sekiz yüz elli bin Türk Lirası e, teminatı, geçerlilik tarihi yirmi dokuz sıfır dört iki bin yirmi beş. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler, teminatın referans numarası bilgisi ve E K A B'a kayıtlı olan iş deneyim belgesi bilgisi sunulmuş.
iki sıra numaralı teklif sahibi Gintek İnşaat Sanayi Turizm ve Ticaret Anonim Şirketi. Teklifi yüz dokuz milyon altı yüz altmış bir bin Türk Lirası. yüz dokuz milyon altı yüz altmış bir bin Türk Lirası. üç milyon üç yüz bin Türk Lirası teminatı, geçerlilik tarihi sıfır beş sıfır beş iki bin yirmi beş.
Buyurun.
Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler, geçiş teminat mektubunun referans numarası bilgisi ve E K A B'a kayıtlı olan iş deneyim belgesi bilgisi sunulmuş. üç sıra numaralı teklif sahibi Temel Fen Yapı Anonim Şirketi. Teklifi yüz yedi milyon sekiz yüz bin Türk Lirası. yüz yedi milyon sekiz yüz bin Türk Lirası. üç milyon dört yüz bin T L teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi on beş sıfır beş iki bin yirmi beş.
Buyurun.
Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler, teminatın referans numarası bilgisi ve E K A B'a kayıtlı olan iş deneyim belgesi bilgisi sunulmuş. dört sıra numaralı teklif sahibi Melik Karakaş Şahıs firması ile Sistem Klima Soğutma Isıtma e, İmalat İhracat Sanayi Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Teklifi altmış sekiz milyon yedi yüz kırk üç bin üç yüz yetmiş beş Türk Lirası. altmış sekiz milyon yedi yüz kırk üç bin üç yüz yetmiş beş Türk Lirası. iki milyon beş yüz bin Türk Lirası tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi otuz sıfır dört iki bin yirmi beş.
Buyurun.
Melik Karakaş Şahıs firmasına ait yeterlik bilgileri tablosunda mezuniyet belgesi bilgisi sunulmuş. Sistem Klima e, ya ait yeterlik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler, teminatın referans numarası bilgisi ve E K A B'a kayıtlı olan iş deneyim belgesi bilgisi sunulmuş. İş ortaklığı beyannamesinde Melik Karakaş Şahıs firması yüzde elli bir, Sistem Klima yüzde kırk dokuz oranın, oranında ortaklıklarını gösterir beyannameleri sunulmuş. beş sıra numaralı teklif sahibi Ankates Mühendislik Sanayi Ticaret Limited Şirketi ile Yükselen Proje Mühendislik İnşaat Emlak ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Teklifi yetmiş üç milyon altı yüz yirmi iki bin Türk Lirası. yetmiş üç milyon altı yüz yirmi iki bin Türk Lirası. iki milyon altı yüz bin Türk Lirası tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi otuz sıfır beş iki bin yirmi beş. Ankates Mühendislik Sanayi Ticaret Limited Şirketi'ne ait yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler, mezuniyet belgesi bilgisi sunulmuş. Yükselen Proje Mühendislik İnşaat Emlak Ticaret Limited Şirketi'ne ait yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler, teminatın referans numarası bilgisi ve E K A B'a kayıtlı olan iş deneyim belgesi bilgisi sunulmuş. İş ortaklığı beyannamesinde Ankates Mühendislik Sanayi Ticaret Limited Şirketi yüzde elli bir, Yükselen Proje Mühendislik İnşaat Ticaret Limited Şirketi yüzde kırk dokuz oranlarında iş ortaklıklarını gösterir beyannameleri sunulmuş. altı sıra numaralı teklif sahibi Optima Mühendislik Taahhüt Limited Şirketi.
Teklifi altmış dokuz milyon doksan beş bin Türk Lirası. altmış dokuz milyon doksan beş bin Türk Lirası. iki milyon altı yüz bin Türk Lirası tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi sıfır iki sıfır beş iki bin yirmi beş. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler, geçici teminat mektubunun referans numarası bilgisi, mezuniyet belgesi bilgisi sunulmuş. yedi sıra numaralı teklif sahibi Ulusoy İklimlendirme Kırtasiye Tesisat Mühendislik İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifi seksen sekiz milyon sekiz yüz bin Türk Lirası. seksen sekiz milyon sekiz yüz bin Türk Lirası. iki milyon altı yüz altmış dört bin Türk Lirası tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi yirmi dokuz sıfır dört iki bin yirmi beş. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler, teminatın referans numarası bilgisi, mezuniyet belgesi bilgisi sunulmuş. Kesinleşen ihale kararımız komisyonumuzca evraklar üzerinde yapılan incelemeden sonra EKAP üzerinden tarafınıza bildirilecektir. İhalemize katılım sağlayan firmalara teşekkür eder, iyi günler dileriz.